Herkese merhaba. Yine yeniden Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi matımı yere serdim ve matımın üzerinde sırt üstü sıkılaşma egzersizlerine devam ediyorum. Sizler de ekranlarınız başında sıkılaşmaya, yağ yakımına hazırsanız hemen başlıyoruz. Hemen sırt üstü matımın üzerine uzanıyorum. Postürümü düzeltiyorum, bel boşluğumu kapatıyorum, hemen pozisyonuma geçiyorum. Masada oturur pozisyonumu aldım, kollarımı enseden birleştirdim. Hem bacaklarımızı hem de başımızı, boynumuzu ileri doğru itiyor olacağız. Bunu yaparken tabii ki karın kaslarımızı mümkün olduğunca sıkı tutarak tüm vücudumuzu kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Hareketimizi yaparken boynumuzdan kaldırıyoruz ancak boynumuzu itmeye çalışmıyoruz. Kaldırabildiğimiz kadar kendi kuvvetini, başımızın, boynumuzun kendi kuvvetini kullanarak bunu yapıyor olacağız. Boynunuzu kollarınızla itmeye çalıştığınızda boyun fıtıklarına kadar neden olabilecek yanlış pozisyona girmiş olacaksınız. O nedenle dikkatli bir şekilde hiç boynunuzu itmeden sadece kaldırarak bacaklarınızla birlikte senkronik bir şekilde hareket ettirmenizi istiyorum sizden. Hafifçe kürek kemiklerinizde, omuzlarınızı da yerden kaldırmaya çalışın. Sadece boynunuzu değil, bu şekilde yere değdirmeden, karnımızı sıkarak senkronik bir şekilde hareket ettirmiş olacağız. Son 5 tekrar ve son kez. Yavaşça bıraktık. Belimizde herhangi bir ağrı, sızı varsa yavaşça Bacaklarınızı dizlerden tutarak kendinize doğru, üst gövdenize doğru asılmanızı istiyorum. Birkaç saniye böyle durmanız yeterli olacaktır. Kendinizi rahatlattıktan sonra hareketimizi bitirmiş olacağız. İlk hareketimizde özellikle alt karın kaslarımız çalışıyor olacak. Aslında tüm karın kaslarımız çalışıyor olacak. Ancak alt karın kaslarımız bacaklarımızı uzattığımız için ve geriye doğru kendimize doğru çektiğimiz için daha fazla yanıyor olabilir. Buna dikkat edebilirsiniz. Özellikle alt karın göbek sarkması yaşayanlarınız varsa bu hareketi sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. 15 tekrar 3 set yaptık hareketimizi. Şimdi diğer egzersizimize geçebiliriz. Şimdi yapacağımız egzersiz biraz daha üst karın kaslarını hedef alıyor. Yine alt karın kaslarımız da çalışıyor olacak. Yine matımızın üzerine sırt üstü uzandık. Postürümüzü düzeltiyoruz. Bel boşluğumuzu kapattık. Kendimizi rahatlattık. Karın kaslarımızı sıktık ve harekete hazırlamış olduk. Yine kollarımızı enseden birleştiriyoruz. Hafifçe bacaklarımızı kaldırdık ve çapraz bir şekilde bacaklarımızı ileriye doğru itiyoruz. Hafifçe kaldırdığımız yerden aşağıya indiriyoruz ama ne kadar indirebilirsiniz? Bu kadar indirebiliyorsanız da kabulüm, bu kadar indirebiliyorsanız da kabulüm. Ne kadar indirebiliyorsanız, daha fazla indirmeye çalıştığınızda daha zorlayıcı olduğu için yapabilme oranınıza bağlı olarak hareketi kendinize uyarlayabilirsiniz. Hiç boynumuzu itmiyoruz. Sadece ellerimizle tutuyoruz. Eğer yapabiliyorsanız bu şekilde kollarımızı yana doğru uzatıp omuzlarımızı geriye doğru vererek hareketimizi de yapabiliriz. 5, 4, 3, 2, 1. Hafifçe boynumuzu yere bıraktık ve sonrasında bacaklarımızı bıraktık. Yine bir önceki harekette olduğu gibi belinizden çok fazla kuvvet almaya çalıştıysanız belinizde ağrımalar olacaktır. O nedenle bacaklarımızı dizlerimizden tutup kendimize doğru çekebildiğimiz kadar, asılabildiğimiz kadar asılıp belimizi rahatlatıyoruz. Bu iki hareketi arka arkaya yapmanız biraz zor olabilir. O nedenle üçer sete tamamlamaya çalışmayabilirsiniz.
Sizin tercihinize kalmış. Şimdiki hareketlerimiz de biraz daha kolaylaşacak ama ilk iki hareketimiz özellikle karın kaslarımızı çalıştırmaya yönelik olduğu için ve asıl core bölgesi olduğu için karın kaslar biraz daha nefes kontrolünüz zor olabilir, yapmanız zor olabilir, arka arkaya hareketlerin devamlılığını sağlamanız zor olabilir. Yine hareketlerde setler arası 10'ar saniye, 15'er saniye bir yudum su alarak, nefes alarak hareketi biraz daha kolaylaştırabilirsiniz. Kaslarınızı en azından bu devamlılığa hazırlamış olursunuz. Şimdi üçüncü egzersizimizle devam edebiliriz. Şimdi yapacağımız egzersiz ilk iki hareketimize göre biraz daha kolay gelebilir. Dilerseniz bunu ikinci hareket olarak hareketlerini de yerlerini değiştirebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış dediğim gibi. Hareketimizde önce dirseklerimizin üzerine vücudumuzu yerleştiriyoruz. İki yana doğru koyduk. Bacaklarımız, karnımız hep sıkı olacak. Bacaklarımızda yine oturur pozisyon alıyoruz ve birbirine yapıştırıyoruz. Hiç ayırmayacağız dizlerimizi ve ayaklarımızı. Yine omuzlarımız öne doğru değil geriye doğru itilmiş olacak ve her iki ayağımızı da yere koyup tekrar masa pozisyonuna dönüyoruz. Eğer yapmanız çok kolay olduysa bacaklarınızı ayırabilirsiniz ve senkronik bir şekilde yine indirip kaldırıyor olabilirsiniz. Kaldırdığınızda da hafif kendinize doğru çekmenizi isteyeceğim sizden. Yine alt karın kaslarımızı hedef aldığımız, sıkılaşmasını istediğimiz bölge olacak. Son 5, 4, 3, 2, 1. Bacaklarımızı yavaşça koyduk ve oturur pozisyona döndük. Şimdi bu hareketi yaparken önce çok kolay gibi görünüyor. Ancak arka arkaya setleri yaptığınızda hem üst bacak kaslarınızın yandığını hem de alt karın kaslarınızın çalıştığını, yani böyle kan pompalar gibi bir pozisyona girdiğini hissedeceksiniz sizler de. Yine hareketimiz 15 tekrar 3 set olacak ama dediğim gibi setler arasına 10-15 saniye molalar eklerseniz hareketi yapabilme ihtimaliniz daha fazla artmış olur. Şimdi devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, şimdi yapacağımız hareket kalça egzersizi olacak. Bu kalça egzersizinin birkaç versiyonunu göstereceğim sizlere. Bu versiyonların hepsini ayrı ayrı yapmanızı isteyeceğim sizden. Çünkü daha fazla kalça sıkılaşmasını, basenlerinizin yanmasını istiyorsanız bu hareketimizi arka arkaya yapmanız kolay olacak. Ancak hareketi yaparken birkaç ipucu vereceğim sizlere. Dilerseniz hemen hareketimize geçebiliriz.
Şimdi yine matımın üzerine uzandım. Bel boşluğumu kapatıyorum. Bacaklarımı omuz genişliğinde açtım ve hafifçe kalçama yaklaştırıyorum bacaklarımı. Omuzlarımı geriye doğru ittim. Kapatmıyorum kendimi. Kollarımı vücudumun yanına doğru uzattım ve kalçamı yukarı doğru itmeye başladım. Yukarıda birkaç saniye kalıp kalçanızı sıkmanızı istiyorum ama bunu yaparken bu şekilde göbeğinizi, karın kaslarınızı dışarı doğru vererek değil, kalçanızı yukarı doğru iterek yapmanızı istiyorum ve önden bakıldığında tüm üst gövdenizin düz bir halde olduğunu görmenizi istiyorum. Dizleriniz hiç hareket etmeyecek, sabit kalıyor. Tabii bir taraftan da bunu yaparken kalçanızı yukarı doğru iterken yine sağa sola kaymalar olmayacak. Çok fazla patlayıcı olmanızı istemiyorum sizden. Yani şu anda yanlış hareketi göstereceğim. Bu şekilde patlayıcı değil, tüm kaslarınızı hissederek ve sıktığınızdan emin olarak hareketi tamamlamanızı istiyorum. Son 5, 4, 3, 2, 1. Karnımızı sıktık. Bacaklarımız yanıyor. Kalçamızı sıktık. Basenlerimiz yanıyor ve hareketimizi böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi yapacağım versiyonu bir değişik versiyonu olacak. Tek bacağımı kaldırdım. Tek bacağım üzerinde hareketimi tamamlamış olacağım. Masada oturur pozisyonuna aldım. Hiç hareket ettirmeden yine sadece üst gövdemi yukarı doğru itiyor olacağım. Kalçamı sıkıyor olacağım. Ancak bacağımı hiç yere indirmeyeceğim. Hareketi yaparken yine tek bacağınız yukarıda olduğu için kalçanızda sallanmalar, hareketlenmeler olacak. Onu sabit tutmaya özen göstermenizi istiyorum sizlerden. Diğer bacağımıza da yapalım. Bu arada herhangi bir arka bacağınızda kramp girmesi oluyorsa hemen ileriye doğru uzatıp birkaç saniye böyle bekledikten sonra tekrar pozisyonunuzu alabilirsiniz. Bunu yaparken diğer bacağınıza da dikkat etmenizi istiyorum. Çok fazla ileriye doğru ittiğinizde ya da geriye doğru çektiğinizde sağ bacağınızda da, yani yerde kalan bacağınızda da kramplar olabilir. O krampların olmasının nedeni dediğim gibi pozisyonunuzun Topuğunuz ve kalçanızın arasındaki mesafe ile ilgili. Kendi konfor alanınızı bulun. Hangi pozisyondayken, hangi aralıktayken kendinizi daha rahat hissedip hareketinizi tamamlayabiliyorsunuz, ona bir bakın. Sonrasında hareketinize başlayın. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yine bıraktım. Eğer dediğim gibi kramp hissediyorsanız hafifçe parmak uçlarınızı kendinize doğru çekin. Ellerinizden yardım alabilin ki arka bacak kaslarınızı biraz daha rahatlatmış ve uzatmış olacaksınız. Kaslardaki kramplar böylelikle geçmiş olacak. Kendimize doğru çekiyoruz hafifçe ve böylelikle kalça egzersizimizin her iki versiyonunu da tamamlamış olduk. Dediğim gibi bu hareketleri ayrı ayrı yapmanızı istiyorum sizden. Yani ilk yaptığımızda nasıldı? İki bacağımız yerdeydi, kalçamızı yukarıya kaldırıyorduk. Sonrasında tek tek bacaklarınıza da yine uygulamanızı isteyeceğim. Eğer evinizde direnç bandı varsa şu şekilde dizlerinizin üstüne bu bandı geçirin. Hadi gelin bu versiyonu da yapalım sizlerle birlikte. Üşenmeden hareketimizi böylelikle tamamlamış olalım. Yine uzandık. Hafifçe ayaklarıma aralık verdim. Yani şu pozisyondaydı. Biraz daha kolaydı bu şekilde. Biraz daha arasını açtım bacaklarımın. Hiç boşluğu kapatmadan, yani şu şekilde bunu yapmadan o aralığı koruyarak kalçamı yukarı doğru kaldırıyorum. Bu hem kalçanızı çalıştırmış olacak hem de aralığı korumaya çalıştığınız için iç bacaklarınızın yanmasına ve sıkılaşmasını sağlayacak. Bunu da üçüncü versiyonu olarak göstermiş olalım. Sevgili izleyiciler, bugün yaptığımız sıkılaşma egzersizlerimizin asıl hedefi hem karın kaslarımızdı hem de kalça egzersizleriydi. Tabii ki tüm vücut kaslarımız egzersizleri yaparken harekete geçmiş oluyor ve egzersizlerimizi destekleyici bir pozisyon almış oluyor. Bugün dediğim gibi kalça ve karın egzersizlerimizi tamamlamış olduk birlikte. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.